Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün akşam oynanacak Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesini FC26'da oynayacağız. Takım yönetimi diyoruz, hemen bakalım kadro ne şekilde. Alvarez sakatlığı nedeniyle yok. İsmail Yüksek, Talisca'yı son zamanlarda Semedo şurada oynasın. Buraya Asensio yapalım. İsmail Yüksek En-Nesyri Ederson, John Duran yani oynamıyor ama bu maç var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden Cenk Tosun'u yine buraya doğru alalım. Onun dışında evet bu şekilde kadroyu ayarladık. Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesi FC26'da maçı başlatıyoruz.
Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de.
Biletler kesiliyor.
Futbol tutkusuyla adından söz ettiren ve tarihi maçlara ev sahipliği yapan İstanbul'dan, Kadıköy'den herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatım koltuğunda olacağız. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Antalyaspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Allah Fenerbahçe yarın nasıl çıkar?
Bu arada bugünkü maçta özel olarak değinmemiz gereken bir oyuncu var. Bugün nasıl bir oyun sergiler?
Soğukkanlılığı, vuruş kabiliyeti ve defans oyuncularından sıyrılma özelliğiyle tam bir bitiricilik ustası diyebiliriz. Birçok takım ona karşı boşuna özel önlem almıyor.
Evet, Fenerbahçe'nin ilk 11'ini kafama göre yaptım. Çünkü Fenerbahçe'nin ilk 11'ini yani bence şu an dünyada kimse bilmiyor. Bırak Türkiye'yi. Çünkü her maça farklı şekilde hiç olmayacak oyuncular başka yerlerde oynuyor falan. Böyle geçen seneden beri tuhaf bir ilk 11 var. O yüzden kendi kafama göre yaptım.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz.
Hani son maçlara göre biraz daha böyle daha iyi olur diye düşünüp bu şekilde çıktık maça.
Alvar, İsmail Yüksek ve uçta Yusuf En-Nesyri.
Bakalım neler olacak. Buraları geçelim artık biliyoruz. Ve maç Chobani Kadıköy Stadyumunda başlanıyor.
İlk düdük geliyor.
Antalyaspor'la oynayacağım maçta neler olacak? Fenerbahçe
Soner Dikmen.
biraz geride kaldı bu sezon. Erken geride kaldı.
Van de Streek.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu.
Aktürkoğlu hücumda hareket halinde.
Kerem.
Sahasına doğru orta
Talisca. Olmadı.
Kaleci bu kafa vuruştan esirgedi.
Siri geçmedi. Şimdi Kerem bir daha vurdu kafayı.
Rakibi önde kaybediyor, araya giriyor.
Fred. Bıraktı İsmail Yüksek.
Ve bu topu uçarak
Talisca'nın ortası. O da lan Çağlar.
Son derece etkisiz vurdu.
Fazla zorladı. Şut dışında başka opsiyonları da vardı.
Bence de.
Kritik müdahale.
Şimdi Kerem orta yaptı.
Dengeli bir ara pası.
En-Nesyri.
Rakiplerini iyice köşeye sıkıştırmışlardı. Ve sonunda beklenen gol geldi.
Ne güzel yükseldi lan. Dan dan dan. En-Nesyri. İşte Kerem'in ortası. Yusuf En-Nesyri. Çok iyi yere gitmiş top he.
Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Şut fırsatı yaratabilecek bir pas.
Bıraktı. Fred.
Topu tehlikeli bölgenin dışına gönderemedi.
Oğlum savunma çıkarttı top. Aha. Yine Fred.
Fred kale yokluyor. İyi bir şut fakat kaleci topu zor durumda.
Ulan ilk şut güzel gidiyordu sanki ya.
Boyu mesafesinde rakibine göz açtırmıyor.
Skriniar. Asensio aldı topu. Ya hocam gözünü seveyim ya. İşte bundan bahsediyorum.
Düdüğü çalıyor.
Şuna da bir şey yapın. Gözünü seveyim ya. Kontraya çıkarken bitmemeli şu maçlar abi.
Hakem ikinci yarının başlama düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe bir farklı önde olan taraf.
Sinirlendim bak, topu nereye attım ya. O hocam ya. Aferin Fred lan.
İsmail Yüksek.
İsmail. Skriniar'a vereceksin.
Fred. Şimdi rakibini geride bıraktı.
Oh lan.
Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı.
Gördün mü Fred'le nasıl vurdum?
Bu golü yeseler belki de maçtan kopacaklardı.
İsmail.
Fakat kaleci farkın ikiye çıkmasını önledi.
Anderson Talisca.
Bir golle öndeler ve şimdi hücumda hazırlık pasları yapıyorlar.
Hayır şimdi bıraktı Semedo.
Hücum bölgesinde sabırla pas yapıyorlar.
Ortaya Nesyri.
Kaleci için rahat bir top oluyor. Bu maçtaki görevini tamamladı. Veysel Sarı.
Şimdi Szymański bastırdı, topu kazandı. Sebastian Szymański üstüne vuruyor.
Çok iyi kurtardı. İleride bu pası keserek çok iyi bir fırsat yakaladı.
Oh.
Ancak pozisyonu kaçırdı. Çok sert bir şut çekti. Kaleyi tutsa muhtemelen gol olacaktı.
Oğlum ya. Dakika 90 artık. Son anlar. Fenerbahçe hala 1-0 önde. İrfan Can.
İrfan Can bıraktı Oğuz Aydın.
Açabilecek bir pas arıyor.
Oğuz'un pası savunmanın arkasına gol.
Top ağlarda. Farkı ikiye çıkardı ve kalan sürede rakibin geri dönmesi çok zor.
Szymański 2 buluyor son dakikada. Fenerbahçe rahatladı artık. 2-0. Sebastian Szymański.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Abi çok iyi. Fenerbahçe 2-0 yaptı skoru son dakikada ve maç bitiyor.
Hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Fenerbahçe 3 puanı cebine koyuyor.
Teknik direktörün çok etkili bir oyun planı hazırladığını söylemeliyiz. İki farklı galibiyetin arkasındaki en önemli etken buydu.
Yusuf En-Nesyri bugün de kendisinden bekleneni verdi ve gayet iyi bir performansla takımına katkı sağladı.
Bugünkü maçta sergilediği iyi oyunla topu ağlarla buluşturmayı başardı. Takımıyla birlikte galibiyete de ulaşarak gayet iyi bir maçı geride bıraktı.
Evet, Fenerbahçe Antalyaspor maçında yaptık. Akşam oynanacak maç sizce nasıl sonuçlanır? Konuşamadım. Akşam oynanacak maç sizce nasıl sonuçlanır? Siz de yorumlara yazabilirsiniz skor tahminlerinizi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.